Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tek Block'un ikinci sezonuyla karşınızdayım. Bugün Tek Block oynayacağız. Tek Block'a devam ediyoruz. Tek Block güzeldir. Bugün Tek Block'a devam edeceğiz. Güzel bir Tek Block serisi yapacağız burada diye düşünüyorum. Sizin de desteklerinizle, abone olmanızla güzel bir tek blok yapabiliriz diye düşünüyorum. Ne çıktı? Elma. Elma iyidir. Hem de şunu yapmayı unutuyorum ben. Tamam. Şimdi güzel bir ekran oldu. Tamam. Şimdi toprakla büyütmesem mi adayı? Hiçbir fikrim yok. Şurayı da kıralım. Şöyle birazcık daha odun kıralım. Oha! Domuz geldi.
Şöyle oak slab'lerimizi yapalım. Şuradan böyle tık tık koyalım. Değil mi? Aynen. Buraya ekstradan koymaya gerek yok zaten. Heh. Şuradan da bir blok çekeceğiz. Tıkır tıkır tıkır. Şuradan birazcık daha odun toplayalım. Toprakları kullanmayacağım kesinlikle. Şu sandığımızı alıp buraya koyalım. Ne varmış içinde? Şunlar güzel. Şunu atayım ben bunları. Şimdi farm yapmaya gerek yok galiba. Bence. Şöyle bir şey yapabilirim ya da. Şunları al. Böyle bir tık daha büyütüp bir yol yapayım. Tam ortası bura. Buradan hop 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 hop. Şu kadar uzaklaşsam yeterli. Buraya yuvarlak bir yerde oluşturup yapabilirim belki de. Deyince odunum yok ya. Domuz ne bakıyor? Domuz komik değil, ne bakıyor? Düşmemem lazım. Düşmemek için dikkatli olmam lazım. Şöyle bir ada yapacağım. Bir blok. Bir blok var. Bir, iki blok. Yok. Olmadı. Gel sen. Sen de gel. Gitti. Şu anlık daireyi çizeceğim. Şuradan blokları ilerlettireceğim. Oğlum. Güzel bir alan yapıp tarlamızı oraya yapabiliriz ve su yok. O şimdi yeni aklıma geldi. O zaman biz şu minik adayı büyütelim. Sadece hayvanlar uzak olmasını istiyorum. Hayvanlara bir şey olmasın diye. Sadece hayvanlar uzak olsun. Şunu da kırabilirim. Hatta daha güzel gözükür. Şöyle. Şuradan şöyle gideceğim. Şuraları kapatacağım. 2, 3, 4, 5 yaptım. Oradan tık tık yaptım. Şunu alayım. Gitti. Sonra şöyle Oradan böyle değişik bir yuvarlak sistem yapıyorum. Sonra tık tık şunu kır. Aha. Sonra tık. Şimdi şu tarafa doğru aynısını yapıyorum. Lan. Ne yaptım lan? Onu nasıl yaptım? Hayır. Öldüm. Lan öldüm ya. Hay. Kit geldi. Çakıllar gitti. Gel hocam sen. Seni şuraya atalım. Su kovası mantıklı, tarla yapacağız çünkü. Şimdi şuraya su kovasını koyup şuraya toprak koymak isterdim ama koyamıyorum. Şurada odun yap. Şöyle kovayı ben şuraya atayım, güvende de olsun. Recovery kit diye bir şey veriyor işte. O seni idare etmeni sağlıyor ama bir kürek veriyor sadece. Her şeyim de aşağı düşer be. İki gidiyor. Şunu alayım. Aha. Güzel. Şimdi oradan oraya gidecek. Şuraya koy. Hop. Güzel. Şuna çakıl geliyor. Çakıllar ise aşağı düşüyor. <clears throat> Saçma bir şekilde çakıllar geliyor, aşağı düşüyor. Anlamadım ki. Oo. Sağ ol oyun. İyi bir hediye sanırsam. Şunun üzerine bir meşale atabilirdik. Güzel oldu. Şurada bir ağaç büyütsem nasıl olur? Olur bence. Tüm odunlarımı değil, birazcığını çevireceğim. Ya da hepsini çevir ama hepsini basamak yapma. Tık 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 tık. Tamam. Kalanların hepsini sandığa yolla. Ben ölürsem sıkıntı. Ben bu 10 numara bir Minecraft oyuncusu değilim. Şunu kırdım. Alamadım. Şimdi o zaman şuraya doğru 5 bu galiba.
Bir iş oldum ki olmadı. Şöyle iki blok. Şuraya tek blok galiba. Şuraya bir blok bağlanıyor. Hemen lazım. Ya gel be. Her şey mi gider? Burada çitleyeceğim işte. Haydi bu da gitti. Hayırlı uğurlu olsun. O da bitti. Sayılır. Sen de gel şuraya. Flavor falan. Şurada topraklarımız varmış. O topraklarla şu adayı The Plains. Ha. Tamam. Şimdi bir çapa yapacağım. Tahta çapa. Onunla ise şu tohumlarımı ekeceğim. Şöyle yaptım bir taş tahta. Evet, taş. Evet, tahta çapa. Şunun etrafına şöyle tık tık. Güzel. Başarımızı da aldık. Bir sonrakine devam edelim. Şöyle. Şöyle kırmaya devam edelim. Sadece kıracağım. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Sadece kır. Şöyle. Ne geldi? Güzel. Şöyle ek. Şöyle envanter boşalt. Bir dakika, ben niye böyle yapmıyorum? Ha. Taşıdım sandığı. Şöyle topla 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 topla. Domuz niye bana öyle bakıyor? Atacağım seni aşağı. Şöyle odunlarımızı sokturalım. Güzel mi? Güzel odunlar. Çakıl gelmeye başladı. Buradan Plains'i büyük ihtimalle bitiremeyeceğiz şu anlık. O zaman biz videomuzu burada bitirelim. Böyle bir video oldu. Sezon 2 bu. Bir dakika şurayı bir kapayım. Heh, tamamdır. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika. Hay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. 50 abone olmamıza az kaldı. Olalım. Görüşmek üzere. Bay bay.